Kanatlar biraz içe bak. Şey gibi. Var mı sorun? Gaz ver, gaz ver.
Yukarı çıkıyor. Evet. Pil geride kaldı ha.
Niye bakmadık ona biz kamera? Kaldır kaldır kaldır. İnecek mi?
Yok.
Kanatlar daha büyük.
Ama bak hiç beslemiyor kanatlar.
Ha, evet.
Şey, karbon çipi koydum altlarından.
Abi şimdi her taraftan takviye olacak.
Evet. Osman görüyorsun değil mi Osman?
Evet, bu rüzgarda çok güzel uçuyor. Tam bunu bak, arkanda da bir tane martı takıldı ha.
Havada rüzgarla şey oldu. Çünkü Özgür'ün uçururken rüzgarda değil havada şey yaptı.
<laughs> Ya şu acemi motosikletçiyi alın şuradan ya.
Atilla 11'e 5 falan var mı?
Mehmet abi, şu acemi motosikletçiyi alın şu sağdan
11'e 6.
Vallahi yanımda hiçbir şey getirmedim ya.
ya.
Ama evde var, vardı.
Alın şu acemi motosikletçiyi sağdan ya.
Çantayı taşımak zor oluyor diye yemin billah almadım yani.
Acemi motosikletçiyi alın sağdan diyorum. Sahayı işgal etmesin.
Acemi eğitim alanı değil mi?
<laughs>
Bende bütün pervane çeşitleri var ya. 11'e 8.5. Şimdi bak Mustang'in üzerine 11'e 8.5 taktık abi. Öyle gidiyor biraz sonra. Nasip olursa.
Hadi oğlum gel. Hadi. Abi eğitimlere gidiyorsun.
Hadi güzel bir iniş yap abi.
Abi
He?
abi vereyim istersen.
Abi yok yok. Şu an sağlam olmuş kanatlar ya.
Evet.
Bunlar tamam.
Beslemiyor beton. Hatta aslında kanatlar biraz kulakları aşağı bile bakıyor yani ha.
Tabii bakıyor şu an.
Flap gibi ha?
Şey bozulmaz dengesi, hiçbir şey olmaz.
Bak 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 kendi gidiyor bak.
Nasıl? Bir daha söyle.
Kendi gidiyor.
Tamam.
Demek sen Savaş'ın uçak aldığına inanmıyorsun ha? <laughs>
Ama sen almışsın. O almamış ki.
Beraber aldık.
He, yani.
Onun
Gene yalan değil.
kanını zehirledim onun.
Hani loop nerede? Hani tono nerede?
Bu zor be.
O uygun değil.
Niye yukarılarda olur belki?
Kanatlar ama.
Kanatlar mı? O kadar şey yaptım diyor.
Bırakın şeyi ya, bu çok güzel ya.
Bak. Nasıl yapabiliyor muymuş?
17 yaşından beri kullanmıyordum. Yani motor olarak bisiklet kullanıyorum da.
Kim kimin kanına giriyor Atilla abi?
Ben de
<laughs>
Harbiden bunu kaça aldın?
Hoppa.
Güzel, otomatik olması güzel mi? Kaç yapıyor? Hayır, kaç yapıyor? 100-110. Ciddi misin?
Bir bunun şeyini ayarlamam lazım ya.
Vallahi ben bir tur atıyorum ha.
Ne abi?
Dönüşlerde aşağı düşüyor ya uçak.
Beyler görüşürüz.
He, onu Ehe.
Mix yapmam lazım. Onu bir elim gitmiyor yani. Hani yapayım diye.
Bence hiç yapma. Pilotajla yap onu daha iyi.
Elin alışsın diyor.
Yani.
Çünkü dönüşte bir rudder istiyor bu mutlaka. Hızlı dönemiyor.
Evet.
Ama uçağın karakterinden o.
Evet.
Ya.
Osman artık bak formada girdim. High-tech kullanıcı adıyla.
Evet gördüm.
Hafif sağa yamuk duruyor kanat.
Yok yok. Şey ya. O kadar.
Senin yayları böyle çok hafif açarsan, aralarsan.
Osman geliyor Osman.
Tamam abi. Yalnız arkada cam şeyler var.
Aşağı girme.
Heh. Ağaçlar var.
<laughs> Evet, ağaçları. Geçen hafta zaten
Evet şu geçen haftayı anlatın da öğrenek ya.
Demişti. Pizza servisi.
Ahmet abi nasıl?
Kime?
Evet.
Ha, işte.
Vallahi çok güzel ya. Vallahi Mert biraz kullanıyorsana.
Hadi ben de indireyim bari.
İniş var.
Hangisi bir?
Abi bence bize o tarafa doğru bu şey geçtikten sonra öyle yine abi.
Arkamız boş.
Ama sağdan. Of. Çok güzel. Sağ sağ sağ.
Merak etmeyin, ben alır gelirim.
Hadi be.
Yapmıyorum ya.
Neyse.
Şuna bak.